Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayat tesadüfen mi meydana gelmiştir? Yoksa her şeye gücü yeten üstün bir zeka tarafından, yani yüceler yücesi Allah tarafından mı yaratılmıştır? Hayat bir fenomen midir yoksa bir mucize midir? Kısaca bu konuyu paylaşmaya ne dersiniz değerli arkadaşlarım? Elimde Allah ona rahmet eylesin, Bilge Kral Aliye İzzetbegoviç'in Doğu ve Batı Arasında İslam adlı kıymetli eseri var. Herkese tavsiye ediyorum. Ondan birkaç paragraf okumak istiyorum sizlere. Fazla uzatmaya gerek yok. Konu belli. Ateistlerin dediği gibi eşya, tabiat, canlı organizma, bütün varlıklar, bütün bu kainat, evren tesadüfen mi meydana gelmiştir? Yoksa şuurlu, bilinçli, üstün bir zeka, yani yüceler yücesi Allah tarafından mı yaratılmıştır? Merhum Bilge Kral bu ünlü eserinde diyor ki, İsviçreli fizikçi Charles Eugen Guy bir protein molekülünün tesadüfen teşekkül ihtimalini hesap yoluyla tespit etmeye teşebbüs etmiştir. Matematik yoluyla saptamaya çalışmış. Bilindiği gibi diyor, protein molekülü en az dört elementten ibarettir. Bir protein molekülü dört elementten ibarettir. Hesabı sadeleştirmek, yani yaptığı deneyi, yaptığı hesabı kolaylaştırmak için Guy, molekülün sadece iki elementten ibaret olduğunu kabul etmiş, varsaymış. Dört element, fakat ikisini hiç işin içine katmıyor, sadece iki elementten ibaret olduğunu kabul ediyor. İki elementten ibaret olduğunu ve iki bin atomun bulunduğunu farz etmiş. Sadeleştirilmiş bu şartlar altında bile proteinin tesadüfen teşekkül ihtimali, sadeleştirilmiş bu şartlar altında, bu koşullar altında bile proteinin tesadüfen teşekkül ihtimali iki virgül sıfır iki çarpı on üzeri üç yüz yirmi birdir. Tabi bu korkunç bir rakam, okunması da mümkün değil. Bu neticeyi, bu sonucu eğer arzın büyüklüğü hudutları içerisinde ele alırsak, o zaman Charles Eugen Guy'un bir tek molekülünün teşekkülü için saniyede saniyede beş yüz trilyon frekans olması şartıyla, saniyede beş yüz trilyon frekans olması şartıyla, bu ne demek bu beş yüz trilyon frekans? onun yanına, on rakamının yanına iki yüz kırk üç sıfır koyacaksınız. Artık böyle bir rakam meydana geliyor. Bunu hangi baba yiğit okuyacak onu bilmiyorum. on, on üzeri iki yüz kırk üç trilyon sene lazım olur. Buna göre geldi sonuca şimdi. Buna göre hayatın bir tesadüf eseri olarak dünyamızın yaşı kabul edilen sadece dört virgül altı milyar sene içinde oluşmuş olması tamamen ihtimal dışındadır. Dünyanın bütün ömrü zaten bilim adamlarınca dört buçuk milyar yaşında dünyamız. Halbuki bir protein molekülünün meydana gelebilmesi için on üzeri iki yüz kırk üç, evet, onun yanına iki yüz kırk üç tane sıfır koyuyorsunuz, trilyon sene lazım diyor. Bu da diyor mümkün değil. Bu imkansız bir şey. Ve şunu ekliyor Bilge Kral, diyor ki bu hesap Federal Almanya'nın Göttingen şehrindeki Max Planck Biyofizik Kimya Enstitüsü ilim adamlarından olan ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Nobel Kimya Ödülünü alan Manfred Eigen tarafından tekrar yapılmıştır. Charles Eugen Guy'un yapmış olduğu bu deney Manfred Eigen tarafından tekrar edilmiş. Eigen, Manfred Eigen delillerle, belgelerle göstermiştir ki bir tek protein molekülünün tesadüfi olarak meydana gelebilmesi için gezegenimizin bütün suyu bile yetersizdir. Yani bu gezegendeki bütün okyanuslar, bütün denizler, göller, ırmaklar, nehirlerin suyu bile bir tek protein molekülünün meydana gelebilmesi için yetersiz kalmaktadır.
Hatta, hatta diyor, bütün kainat kimyevi maddelerle dolu olsa ve bunlar durmadan birleşse, kainatın varoluşundan bu yana geçen milyarlarca sene bile muayyen bir protein tipinin teşekkülü için yine yetmeyecekti. Bu ne demek değerli arkadaşlarım? Bu ne demek? Hatta'dan itibaren bir kez daha okuyayım. Hatta bütün kainat kimyevi maddelerle dolu olsa ve bunlar durmadan birleşse, kainatın varoluşundan bu yana geçen milyarlarca yıl bile muayyen bir protein tipinin teşekkülü için yine yetmeyecekti. Peki ateistler burada ne yapmış oluyorlar? Tepe taklak betona çakılmış oluyorlar yani. Bu kainat, bu eşya, bu canlı ve cansız organizma, bütün varlıklar, bütün yaratıklar tesadüfen meydana gelmemiştir. Şuurlu, bilinçli, üstün bir zeka tarafından meydana getirilmiştir. Bilge Kral şu örneği veriyor. İnsan ne kadar inkar etmeye temayüllüdür, ne kadar inkarcıdır. Abese suresi on yedinci ayette buyuruluyor ya, "Kutilel insanu mâ ekferah." Kahrolası şu insan nasıl da inkarcıdır. İnsan ne kadar inkarcıdır. İşte bilim adamları matematik hesaplarla ortaya koydular. Bir tarafta dünyanın yaşı dört buçuk milyar yaşında dünya. iki yüz kırk üç trilyon yıl lazım. on üzeri iki yüz kırk üç sıfır koyacaksınız. Bütün bu dünyanın denizleri, gölleri, nehirleri bile bir protein molekülünün meydana gelebilmesi için yeterli değildir. Peki bunu kim yaratmıştır? Yüceler yücesi Allah tarafından yaratılmıştır bu alem, bu kainat, bu varlıklar. Şöyle çok güzel bir örnek veriyor, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Hani Kur'an diyor ya, Abese suresi on yedinci ayet. Kutilel insanu mâ ekfara. Kahrolası şu insan nasıl da inkarcıdır. İnkara nasıl da koşar. İnsan böyle işte, böyle bir varlık. Şu paradoks nasıl izah edilebilir? Evet, Bilge Kral diyor. Kazılar sırasında karşılıklı bir münasebet içinde bulunan veya muayyen bir gayeye uygun bir şekilde düzenlenmiş iki taşa rastlandığında, arkeolojik kazılarda iki taşa rastlandığında, bunların çok eski bir zamanda yaşamış insanların bir eseri olduğu kanaatine varırız. Bu böyle değil mi? Aynen böyle.
Fakat bu taşların yanında bir insan kafatası bulunursa ki taştan yapılan bir aletten namütenahi daha mükemmeldir. Sonsuz derecede daha da mükemmeldir insan kafatası, insan iskeleti, insan bedeni. O zaman kafatasının şuur sahibi bir varlığın eseri olduğu tasavvuruna yanaşmak bile istemeyiz. Gördünüz mü insanoğlunun nankörlüğünü? Kutilel insanu mâ ekfara. Kahrolası şu insan nasıl da inkarcıdır. Hiç yanaşmak bile istemeyiz diyor. O kadar mükemmel bir şekilde yapılan kafatası veya iskelet, aklın yahut şuurun tavassutu olmadan kendiliğinden veya tesadüfen oluşmuş. Parantez içinde ünlem alay etmiş Bilge Kral. Allah'ı inkar etmekte insan ne kadar inatçıdır değil mi diye soruyor. Allah'ı inkar etmede insan ne kadar inatçıdır. Evet. Son bir paragraf okuyup bitirmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Diyor ki, kırlangıçlar, bakınız ne kadar muhteşem bir örnek vermiş. Kırlangıçlar sonbaharda Avrupa'dan Afrika'nın uzak bölgelerine göç ederler. Ve ilkbaharda döndüklerinde bırakmış oldukları yuvaları tekrar bulurlar kırlangıçlar. Göç etmelerinin lazım olduğunu ve göç etmelerinin gerektiğini ve hareket zamanını nasıl biliyorlar? Döndükleri zaman milyonluk bir şehirde binlerce bina arasında bir çatı altında terk edilmiş yuvalarını bulmayı nasıl becerebiliyorlar? Bu sorulara kendini beğenmiş mağrur cahilin hiç düşünmeden verdiği cevap basittir. Bu kendini beğenmiş mağrur cahillerin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Yani söylemeyecektim de yeri geldiği için söyleyeyim, affedersiniz. Kendi dışkısının gurmeliğini yapanlar bunlar. Dışkısının tadına bakanlar. Ateistler bunlar. Allah'ı inkar ediyorlar. Bu sorulara kendini beğenmiş mağrur cahilin hiç düşünmeden verdiği cevap basittir. Nasılmış? İçgüdü sayesinde. İçgüdü sayesinde. Veya tabii ayıklanma mevzu bahis olunca, doğal seleksiyonla.
Kış için daha sıcak bölgelere göç etmesinin gerekli olduğunu anlamış olan kırlangıç türü, türünü sürdürebilmiş. Evet, öyle söylüyorlar. Bunu anlamayan türler yok olmuşlar. Bu kuş türü altında geliştiği tabii şartlara karşı mücadele sırasında türünü sürdürebilmek için göç etmek gerektiğini icap edeceğini peyderpey anlamış ve bu göç içgüdüsü binlerce kuşakların biriktirdiği hikmetin bir neticesiymiş vesaire vesaire vesaire. Değerli arkadaşlarım, gördünüz mü verdikleri örneği? Ben size Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayetini okuyarak konuyu kapatmak istiyorum. Yüceler yücesi Allah buyuruyor. Rabbim önce söyleyeyim bizi şaşırtmasın, sapıtmasın. Gerçi Allah şaşırtmaz, Allah sapıtmaz. İnsanın dileğine, isteğine, arzusuna göre Allah yaratır. İşte ayet, estağfirullah. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Andolsun ki biz cehennemi cinlerden ve insanlardan birçoğu için yarattık. İnsanlardan ve cinlerden birçoğunu cehenneme dolduracağız. Evet. Kimmiş bunlar? Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır, onunla idrak etmezler. Kalpleri vardır, onunla idrak etmezler. Kalbin fonksiyonunu işletmezler. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri vardır, o gözlerle görmezler. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Onların kulakları vardır, o kulaklarla işitmezler. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Onlar tıpkı hayvanlar gibidir, hayvanlar gibidir onlar. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. اُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Onlar gafillerin, gaflete düşmüşlerin ta kendileridir. Yüceler yücesi Allah nasıl da doğru söylüyor. Sadakallahul azim. Cehennemi insanlardan ve cinlerden birçoğuyla andolsun ki dolduracağız. Onların kalpleri vardır, onunla idrak etmezler. Gözleri vardır, onlarla görmezler. Kulakları vardır, onlarla işitmezler. Onlar tıpkı hayvanlar gibidir. Hatta hayvanlardan daha da şaşkındırlar. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Kalple idrak etmek ne demek? Bile bile kainatın tesadüfen meydana gelmesi mümkün olmadığı halde illa da inkarcılığını sürdürmektir. Gözleriyle gör, görememek, kör olmak ne demektir?
Gerçeği gördüğü halde onun üzerini örtmektir. İki kere ikiye beş demektir. Halbuki iki kere iki dörttür. İşte bilimsel ispat. Kainat, bu evren, bu canlı organizma, bu varlıklar tesadüfen meydana gelmemiştir. Bilim bunu ispat ediyor. Fakat kör olan, kalbini işletmeyen, kulağı duymayan, gözü kör olan tip buna inanmak bile istemiyor, yanaşmak bile istemiyor. Onun için hayvanlardan daha da şaşkındırlar. Çünkü hayvanlar yaratıcısını bilirler, yaratıcısını tanırlar. Hayvanlar kodlandıkları üzere Rabbini bilirler, yaratıcısına kulluklarını eksiksiz yerine getirirler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti bütün muvahhid müminlerin üzerine olsun.